Ölümden sonrası bile var da burada benden sonrası yok.
İnsanların hepsi de konuşuyor.
Gidin lan buradan.
Önümden arkamdan.
Bu hayatta tek gülmemi isteyen fotoğrafçıydı. O da parasını aldı zaten.
Sersinga min rabû boza dî firya çû.
Sersinga min rabû boza dî firya.
Kız kız cık cık mu aha.
Bir tabut düşün. İçinde ben, içimde sen.
Sensiz kötüyüm, beterim, çıkmam sokağın biriyim. Öksüz kaldım gidişinle.
Hazırlanın lan! Eli titreyenin elini sikerim oğlum!
Affet beni akşamüstü gölgen uzarken, öğleden sonra affet ne zaman.
Şeytana papucunu ters giydirirsiniz.
Bakayım, düz düz giymişsin, sıkıntı yok.
Çayımız mı acıydı, dilimiz mi sivriydi, gönlümüz mü kirliydi bilemedik ama aynı sofradan yemek yedik, karnı doyan düşman oldu.
Hani herkes arkadaş, hani oyunlar sürerken.
Ben sokak çocuklarından öğrendim gülmeyi. Ondandır kirlenmiş bir yüzün içinde parıldayan gülüşlerim.
Viran aslında benim kocam.
Ben de Beyran'ı seviyorum. Ne?
Viran aslında falan Şapoğlu'nun oğludur.
Ne? Ben evde yalnızken tuvaletin kapısı açık işiyorum.
Beni tanıyor musun sen?
Tanımıyorum.
Benim adım...
Hiç kimsenin adı beni korkutmaz oğlum. Biz kellesi kopmuş çok padişah gördük.
Mehmet Şef'in neden sol eli hep cebinde? Sol eli hiçbir fotoğrafta gözükmüyor, hep cebinde. Çünkü sol elinde 3 parmağı yok. Bu meslekte geçirdiği bir mutfak kazası sonucunda 3 parmağını kaybetti.
Dönüyorum. Olmasın sonunu da görüyorum. Kaybettik dönüyor, kaybettik dönüyor.
Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola. Koştuk takıldık biz rampalara. Gelemem.
Mutluluk peşimden koştu ama ben daha hızlıydım namusuma.
Muhammed Ali, Ali, Muhammed Ali. Hissediyorum Ali gibi. Rakiplerim kara gibi. Uçarım kelebek gibi, sokarım arı gibi. Hissediyorum bugün yine Ali gibi. Hey!
Otobüste yanıma oturan kadın mesaj atarken eliyle telefonu kapatıyor. Sanki ben çok meraklıyım senin sevgilinle saat 5'te Mecidiyeköy'de buluşmana. Ayrıca 1 2 3 4 diye şifre mi olur?
Allah isterse bir kulun işini mermere geçirir dişini. Allah istemezse bir kulun işini muhallebi yerken kırar dişini.
Hayat uzak dur benden, bana dokunma, bana yaklaşma.
Dost kaybetmekten de düşman kazanmaktan da zerre çekinmiyoruz. Gidiyoruz işte kiminin hoşuna kiminin zoruna. Devam ki.
Küçükken annem yerde ekmek gördüğü zaman yükseğe koy oğlum, kuşlar yesin derdi. Ben dostlarımı yükseğe koydum. Onları da kuşlar yedi herhalde.
Oh Yusuf, yalnızlık ezilmez o.
Sor sor bizi sor bizi sor sor. Geri dönmek artık çok zor. Koş koş bizi sor bizi sor koş. Sarf efor gel gene gör. Sor sor bizi sor bizi sor sor. Geri dönmek Artık çok zor.
Bence çok güzel bir cümle, biliyor musun? Canım öyle istedi, yaptım. Ben yaptım.
Öyle küskün bakma yar yar yar, dargın mısın sen bana yar yar, senden başka kimim var yar yar, kurban olan ben sana.
Ah pişti yar bira dünya xarabe, ah pişti yar Ezrail canım bibe, ah pişti yar.
Uyuyabilir miyim? Hayır. Uyuyabilir miyim? Hayır. Uyuyabilir miyim? Hayır. Lütfen uyuyabilir miyim? Hayır. Bana neden böyle davranıyorsun? Lütfen uyur musun? Hayır. Lütfen uyur musun? Hayır. Hayır. Lütfen uyur musun? Hayır. Bunu senin ileride bana bir işin düşer.
Yanındayım diyenlerin mezarlığı var içimde. Benim için ölürlerdi, içimde öldüler. Kapattığınız kapıların anahtar deliğinden bakmayın. Bugün varsınız, yarın ben istersem.
Bu saatten sonra ben tren gibi geçerim, sen öküz gibi bakarsın ama sen de haklısın. Mum kadar ışığın yoktu, güneş yerine koydum.
Kıyasla bak aynaya, kim daha çok hasta. Satırla gitar çalıyor bir deli terasta. 90'larda hipster sakallı babamla fotoğrafımı parçaladım 50'lik Chivas'la.
Çok kirli sokaklarda büyüdük biz ama sizin kadar kirlenmedik. Pislikten görünmüyorsunuz be.
Bir köpeğin dostu bir dostun köpekliğinden iyidir.